Abi en güzel headline bu olmuş. Film isimlerini götle değiştirmek. En güzel film ismi de bu olurdu. Aşk götleri sever. Net.
En netini söyleyeceğim. Er Ryan'ı kurtarmak var. Götü kurtarmak. Net. Bak net. Götü kurtarmak. Hani daha nasıl bir şey olabilir? Daha nasıl bir film olabilir? Götü kurtarıyorsun abi. Götü kurtarmak. Hadi bakalım kurtarın.
Abi yeni bir film çıkmış on numara. Allah seni inandırsın, ben izlerken çok keyif aldım yani. Filmin adı ne kardeşim? Hızlı ve Götlü abi. Birden yediye kadar var. En son sahnesini çekerken bir tanesinin götü düşüyor. Ondan sonra filmi tamamen bitiriyorlar.
Geliyor, bomba geliyor, bomba. Götün kızları. Bence çok uydu. on numara beş yıldız. Sen de bana katılıyor musun?
Evet.
O zaman Götün kızları.
Götü gördüm. <laughs> Ben götüm. <laughs> Başrolde de Will Smith oynardı yine. <laughs> Götmen. Aşk götleri sever. Ama Çağrılmak filmleri buna tam uyuyor ya. Götümü oğlum, götümün insanları. Göt.
Götler Vadisi Pusu.
İçimdeki göt. Göt sana benzer. Bir çanta dolusu göt. Oğlum bak göt.
Acil göt. Götün kadar konuş. İyi götte, kötü götte.
Film isimlerini götle değiştir. Dün şeye gitmiştim, Deli Bala. Deli göt.
Lan unuttum. Bizi <laughs> Göt reçeli. İki. <laughs> Onu anlamadım.
Göt sana benzer.
Göt Savaşları, Aşk Götleri Sever, Götün elli Tonu, Götle Tek Başına, Göt Oyunları, Korkunç Bir Göt, Götün Rüyası.
Göt Wars. Aynı götün altında. Tamam, susuyorum.
on iki öfkeli adam var. on iki öfkeli göt. on iki göt. on iki maymun. üç yüz götlü. Göt oyunları. Aşk ve götüm. Ve son olarak Göt Devri üç.
Abi bu zevkliymiş ya. Yeşil göt, garip göt, kara göt yükseliyor. Beklenmeyen göt, göt yürek, otomatik göt, göt şoförü. Bak bu efsane. Göt yolu macerası, ters göt. Bak bu da efsane. Birkaç dolar için filmi, birkaç göt için ve göt açılıyor.
Götlerin Efendisi, Götlerle Dans iki, <laughs> Götüm Dernek, Kanlı Göt, Götle Gel Şaban, Milyon Dolarlık Göt, Götüm Sensin, Aşk Götleri Sever, Götler Kulübü, Götün
Adını göt koydum. Deli göt. Hızlı ve götlü. <laughs> Evet, kesinlikle hızlı ve götlü. Göt Dernek iki.
Ve bomba geliyor. İçimdeki göt.
Götün elli tonu. Götsüz adam. En iyisi bu bence.
Ben filmleri değil de bazı yarışma ve dizileri yaptım. O göt Türkiye, muhteşem götler, götlerin savaşı, işte benim götüm, göt dökümü, o göt benim.
Kardo, şu Yenilmezler'in son filmini izledin mi ya? Adı neydi Kardo? Yenilmezlik e, yok. Yenilmezlerin götlük çağı mı? Ha, Yenilmezler Götler Çağı. Götlük çağı. Öyle bir şeydi ya. Yok yok, onu izleme sen. Bir götün şafağında var.
Götüm ve oğlum.
Tepenin götleri.
Götün elli tonu.
Göt sana benzer.
Götüm sensin.
Götler Vadisi Irak.
Götün kadar konuş.
Götler Kulübü.
Götsüz adam.
Göt efsanesinin
Götün kadar konuş. İçimizdeki götler. Göt oyunları. Götler şehri.
Götler Vadisi. İki kişinin bildiği göt, göt değildir.
İkinci film.
Götlerin Kulübü.
Üç.
Götün etkisi.
Göt kavmi. Romantik komedi Götlüye Veda. Göt zamanı. Götün kadar konuş. Götün ne yaşar ne yaşamaz.
Götün kıyısında.
Göt etkisi. Sherlock Holmes göt peşinde. Götlerin efendisi. Götü kurtarmak. Harry Potter ve Götler Odası. Yeşil göt holiganları. Bir de kuralsıza götsüz.
Göt tesadüfleri sever. Götün gücü. Evet, bu verdiğim aralıklarda film ismini düşünüyorum. Sadece göt. Göt Wars. <laughs> Bu güzel oldu. Götün elli tonu. Daha fazla film ismi gelmedi aklıma. Benim de kültürüm bu kadar. Ne yapacağım? İdare et.
Götten bana kalan. Aynı götün altında. Göt odası. Yes please. Dikkatim bozuldu. Headline neydi?
Kelebeğin rüyası, götün rüyası. Beyaz melek, beyaz göt. Romantik komedi, romantik göt. Güzel günler göreceğiz, güzel götler göreceğiz. <laughs> Kutsal damacana, kutsal göt. Bu sohbet uzar ya. Ben kaçar. Yemin ediyorum götten soğudum.
Not, götünü seviyorum. Götümü unutma. Götüz, hepsi bu. Göt adamlar. Götler gezegeni. Götle bir yaz gecesi.
Amores Perros var. Bilmiyorum doğru telaffuzumu ama. Türkçe çevrilmiş halde şey. Paramparça Aşklar ve Köpekler. Paramparça Aşklar ve Götler. Johnny Sins'in acımadı.
Amerikan götü, göt hayat, büyük göt, göt yok.
Behzat Ç. Seni götüme gömdüm.
Çemberimde göt oya. Paranormal göt.
Harry Potter ve göt yadigarları.
Göt tesadüfleri sever.
Göt silahşörü.
Götlü ve öfkeli.
Merhabalar, bende bir sürü şarkı sözü var. Ben bunları götle değiştirmek istiyorum. Elinizde ne var? Hmm, aslında bayağı varmış ya. Bu nasıl yok? Bu nasıl? Aa, bu hmm, hangi götle değiştirsem acaba? Neyse ben bu götü aldım <laughs> gidiyorum.
Götlük Oyunları. Harry Potter ve Götler Odası. Götüm ve Oğlum. Alaca Götler. Star Wars Göt Uyanıyor.
Götüm kaymak.
Kelebeğin götü, göt savaşları, götün tuhaf hikayesi, götün bedeli, favorim milyon dolarlık göt. Kasım'da göt başkadır. Bir de ikinci favorim not, göt seviyorum. <laughs>